Dolayısıyla buraya geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Öncelikle Ramazan ayının Polatlı'mıza, Türk İslam alemine, tüm insanlığa hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ve inşallah bu mübarek aydaki dualarımız hep bununla bu pandeminin bir an önce sona ermesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Ve inşallah bir gün önce bu beladan kurtulmuş olur insanlık. Sayın Başkan, değerli basın mensupları, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu göreve geldiği ilk günden itibaren daha önceki başkanlarımızın vermiş olduğu iftar yemeklerini protokola, borsa, oda başkanlarına verdiği iftar yemeklerini kaldırarak bu iftar yemeğinin yerine kaynakları 365 oda ve borsa aracılığıyla Türkiye genelinde ihtiyaç sahibi insanlara ulaştırmak üzere bizlere aracı olduk. Bu ilk günden beri gerçekten 365 odaya bugün bu yıl için Türkiye Odalar Borsalar Birliği her bir oda için 80 bin lira para göndererek bu yardım kampanyasını başlatmış oldu. Bu nedenle huzurlarınızda Sayın Başkan'a bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Tabii bizim kurumumuz da hepinizin bildiği gibi hiçbir zaman bu tür yardım ve katkılarda